Ee, merhaba arkadaşlar. Ee, ben yeni bir kanal kurdum. Adım Kerim. on beş yaşındayım. Ee, nasıl bir kanal kurma e, pardon, nasıl kanal kurma fikri aklıma geldi. Şimdi ben Türkiye'de belli başlı YouTube e, kanallarını izliyordum. Bu kişiler belli bir fan kitlesini oluşturmuş kişiler. Örneğin Ege abi, Servet abi, Ahmet abi, Patates Gamers, e, Flash Gaming gibi, B F Chicken Gamers gibi kanallar. Ve ben de bunların oynadığı oyunları oynuyordum. Çünkü o insanlar oynadığı oyunu sevdirebilen insanlar. Ee, ben de o oyunları oynarken kendi kendime yorumlar yapmaya başladım. Ee, bir kanal kurdum. Ve ilk serimiz Mount and Blade Warband olacak Allah'ın izniyle. Her neyse, uzatmadan başlayalım. Şimdi bu oyun Türk yapımı bir oyundur. Ee, yeniden oyuna, ay yeni oyuna başla diyorum çünkü kayıtlı oyun yok. Ee, devam. Şimdi bir karakter yaratacağız. Erkek tabii ki. Ee, babamızın mesleği kıdemli bir savaşçı. Ee, sokak çocuğu olsun. Hmm, ne olsun? Silahtar olsun. Yolculuk tutkusu olsun ya. Ya da yok. Para ve güç hırsı olsun. Şimdi kayıttan çıkma hakkım olsunu istiyorum ben. Ee, burada adımızı yazacağız. SoLClick kanalın adı olsun. Şimdi eskiye dönelim. Şimdi buralar genellikle karışık gelebilir ama karışık değil. Ee, bura e, burayı etkiliyor. Aslında bura oyundaki oyun içindeki karakterinizi pek etkilemiyor. Sadece burada kill verebiliyorsunuz. Yani beceri puanı. Point ya da puan, işte fark etmiyor. Her neyse, bunların hepsine birer tane verdim ben. Buradan güçlü darbeye verdim de. Ee, şimdi ben okçuluğa vereceğim için bu pek olmadı. Bir şey diyeceğim ya. Bir saniye arkadaşlar. Ee, ben karakterimi tekrar kurup geleceğim. Evet arkadaşlar, döndüm. Ee, şuraya hemen ismimizi yazalım. Evet, kendime göre ayarladım ve artık star, e, pointleri verebiliriz. Şimdi buradan her birine birer tane verdik. Ee, buradan güçlü darbeye ve güçlü germeye üç tane verdim. Öküz gibi verdim. Ee, talimci ve yağmaya verdim. Buradan da tekellere abanalım.
He, şimdi karakterimizi oluşturacağız burada da görünümünü. Şöyle saçını falan görelim. E, bakıyoruz. Yes. Tamam. Böyle bir şey olacak benim istediğim. Tamam. Ee, saç rengi biraz koyu olsun. Şuş lan. Biraz fazla mı koyu oldu bu? Tamam, bu yeter. Ee, tabii ki Nord'ları seviyorum ben. Çünkü onların yayaları öküz gibi. Yani çok güçlüler. Shift tuşundan yakınlaştır. Oh, oka ok mu gel. Gel gel gel. Ah, yemedim. Aa, salak vuramadı lan Sabri. Selam çak. Of. Sakin ol. Kalkan. Ee, sanırım sesi biraz fazla. Ya şu zorluk derecesini de düşüreceğim ben ya. Çünkü öpüyorlar yani. Yok. Tamam, yirmi iki yeter. Şimdi de tüccar, ha, evet buradaymış. Lan bu ne lan, çöpçüye benziyor ya. Evet, şimdi bizi evine attı mı diyeyim artık. O yatak falan. Kötü şeyler seziyorum ben. Ağzını burnunu kırırım ha. Tekme atarım it. Gel. Gel kapışak gel. Oo abi reis, yemek var dediler, geldik. Ne pişiriyorsun lan? Biraz ısınak ya. Ötümüz dondu dışarıda. Oh. Isın. Tamam. Yanmıyor değil mi? Evet. Ee, konuşalım bakalım, bize bir teklifi varmış kardeşimizin. Ben bu oyunu daha önceden oynadığım için biliyorum ne diyeceğini. beş adam topla diyecek. Şimdi benim hilem açık olur arkadaşlar genellikle ve ileriki günlerde, bölümlerde bu hile kapanacak. Hileyi açmam sebebim bazen birden şap diye yüz yirmi altı kişilik bir birlik geliyor ve bitiyorsunuz yani. Orada kaydedelim. Hızlı kayıt. O bir saniye, bir saniye. Evet arkadaşlar, döndüm. Ee, evet. Bir, bir hata oldu ama düzelttim. Şimdi çapulculara bir saniye, beş alan topla görevinde miydik en son? beş alan topla.
Ben beş adam toplamayacağım tabii ki. Daha fazla. altı, on beş falan düşünüyorum. Hadi beş. Her neyse bu da iyi ya. Çapulculara dalsam mı diye düşünüyorum. Kaçıyor. Dalalım. Ee, çapulcular çıplak arkadaşlar. Yani çıplak derken pantolları var Allah'tan. Yoksa kötü şeyler olabilir savaş esnasında. Ee, bu aslında acemilerin gelmesine gerek yok. Ama ben direkt emir vermeden kendim gidiyorum. Aslında on bir kişiler lan, ben kendimi görevde sandım bir anda. Şimdi bunlar oyunun en güçsüz birlikleri, çıplaklar ve taş atıyorlar. Uf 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 beyler, güçsüz dedik hemen alındınız şerefsizler bana. Evet, bu arada arkadaşım da yanımda. İzzet, adamlara e, şey C T R L yapmayacağım dedim yani, hile yok, anladın mı? Sadece ışınlanma hilesi. E, İzzet de oyunun, of lan atım ölüyor. Evet, o da oyunu yeni yeni oynuyor. Eee siz artık aç. Of, iyi öldü lan. Allah çok seksi öldü değil mi?
Evet.
Evet, bu savaşı aldık. Hiç kaybımız yok. Oo, bacak zırhlanma on yedi. Fena değil yani.
Süper verdi.
Evet, İzzet'le beraber video çekebiliriz ileride. Aslında o şunu da alalım. Aslında çekeceğiz. Değil mi İzzet?
Evet.
Mikrofona konuş. Evet de.
Arkadaşlar biz video çekmeye yeni başladık. Aslında aklımızda böyle şeyler yoktu ama bazı insanların çektiğini gördüğümüz için biz de çekelim dedik ve oyunları tanıtalım dedik. Bu oyunları Türkiye çapında tanıtma fikrimiz var.
Evet İzzet.
Sen de iskelim diye.
<laughs> Evet İzzet arkadaşım da dediği gibi. Ee, şimdi beş adam topla dedi bu bize. Biz on iki adam topladık. Kavgacı sarhoş. Neye bakıyorsun sen? Ebenin şeyine bakıyorum. Geri zekalı sana bakıyorum. Kör müsün? Al. Al, neye bakıyorsun al. Ne büyük kayıp. Hiç de güzel ölmedi geri zekalı. Hancıyla aramız iyileşti lan, dur. Hancı hani hancı? Selamlar.
Evet, Sargot tüccarı. Ya ay bu adam niye hep arkasını dönüyor? Amacın ne? Niye önünü dönmüyorsun yani? Önünü dön. Önünü dön, ağzını kırırım senin. Önünü dön. Önünü dön.
Konuşun
Neyse. Üf, mal gibi handan çıktık. Aa, önünü dön lan. Aferin lan. Ee, şimdi haydutların peşine düş dedi bu bize. Biz de tamam abi dedik, düşeriz dedik. Burada gerizekalılar. Dört tane soyguncu. Ee, benim adamlar burada kalsın. Şimdi sil balta mı?
Baltayı alsaydın eline. Hı.
Kılıç diyecektin herhalde.
Hayır. E, az önceki yağmacılardan balta düştü de.
On bu. Ha, yo yo boş ver, kılıç iyi ya. Aa, Nord kılıcına. Aa, bir saniye ya. Bizim bagaj var değil mi?
Evet.
Aslında gerek yok ama bu eziklere. Sen istedin diye seni mi kıracağım?
E, ne olur ne olmaz diye yanımıza alalım. Bazen küçümsediğimiz adamlar gerçekten de zorlu çıkabiliyorlar.
Yani. Ama bunların yani pek bir zorlayacağını sanmıyorum.
Alta doğru in. Ha, şurada.
Balta değil de Nord kılıcı daha iyi.
Balta değil de işte. O değil. Bunlar paslanacak filan.
Yok abi, onlar boş ver. Yani pasta tetanos falan olur herhalde adamlar. Evet, dört kişiye karşı çok zorlu bir mücadele olacak sanırım. dört kişi lan bunlar.
Çok rahat alabileceğimiz stilde.
Yes. O öldü lan, teke gitti lan. Öf, iki level olduk, çok iyi. Çıplak abi. Bu da gitti.
Ve arkadaşlar
Evet, dört kişiyi, evet, on iki kişiyiz toplamda ve dört kişiyi öldürdüğümüze seviniyoruz. Gördüğünüz üzere bu kadar büyütülecek bir olay olmaz. Yani o ne lan? Sen neysin? Acemi misin? Her neyse. Tamam. Şunları alalım. Satarık.
yer kalmamış.
Taşı bırak ya.
Şuradaki taşı da bırak.
Ya yok, o satarız oğlum. Yani bir dinar bir dinardır.
Yani. Ha, doğru dedim.
Ee, şimdi bunları buna iteleyelim.
Oğlum bazı şeyler.
Ya abi alacağımızı aldık yani, itele boşver. Oh, yüz, yüz, yüz yetmiş dört ne, Allah bereket versin. Evet, şimdi rehinecilerin yine Ambeyan köyünün buradaymış. Saklandıkları yere saldır pampa.
Oğlum güçlü değiller mi?
Ya yok abi ya, baksana. Çapulcu ya.
Çapulcu da canımız full olmadığı için kötü.
Ya bir şey diyeceğim. İki video çektim.
Hı hı.
Fail oldu ikisi de. Yani şu fantazi ne? Yukarı kadar çıkıp aşağı geri inme fantazisi ne yani? Anlamıyorum bu adamları ya.
Bu da en önden gidiyor mal gibi, ölecek şimdi. Hücum hücum, geri zekalı mısınız? Ya da beni izleyin abi, beni izleyin.
Dikkat et.
Fazla atar batar. Yani fazla atar totoya batar. Lapet. Oha vuramadım. Vur. Vuramadım. Uf lan siz. Oo, toplu katliam gerçekleştirdik. Adam kim vurduya gitti yani. Aa, ben öldürmüşüm lan.
Hı.
Evet. Ee, güzel bir ses duyuyor mu?
Şimdi
Dır diye. O neydi o aletin adı?
matkap.
Ha, matkap sesi gelebilir arkadaşlar. Ee, ama gelmiyordur herhalde.
İhtimalle geliyordur arkadaşlar.
Ee, bakalım mı sence?
Hı?
Bakalım mı sence?
Bakalım.
Bir saniye şunları alıp bakalım.
Adamları boş ver.
Ay, of, öldürdü lan şerefsiz.
Bizim adamımızın elindekini alalım.
Yok mu başka?
Adamlar daha da varsa.
Of ya, şimdi
Şş, Kerim bizim adam öldü ya, onun baltasını al. Balta düştü bu sefer ondan.
boş ver abi ya, baltaya gerek yok.
Sen bilirsin.
Şimdi onlar orada savaşırken denize mi girsek? Aha girmişler, şerefsizlere bak. Ben de gireceğim lan, dur.
Bizi beklemeden deniz sefası yapıyorlar desenize.
Oo deniz.
Su da güzelmiş.
Tabi lan. Acaba gemiye gidelim mi bugün?
Boğulma ihtimalimiz var.
Oğlum yüzebileceğini merak yüzemiyormuş şerefsiz. Ee, her neyse yüzdük güzel güzel.
Evet.
Savaşı aldık.
Hücum emrini verelim diyecektim ki almışız maçı, savaşımızı.
E, savaşı aldıyız. He.
Neyse çok
Ay Safiş bekle. Gel. Aa. Kavuştuk. Evet, bu da tüccarın kardeşi. Hmm.
al, hepsini satarsın.
O yirmi yedi. Güzel. yirmi yedi. Fena değil yani.
Yani.
Ve çatlak eski yuvarlak kalkan çıktı. Nereme sokacağım bilmiyorum. Öyle kalsın, o da satarız. Şunları alacağım tabii ki. Ee, alamayacağım. Yer dolu.
Şimdi bunları şehre gidip satacağız.
Aynen.
Kolay para kazanmanın yönü.
Yani o, o da. Ee, bir de turnuva. Oo, iyi para etti ya.
Ee, ne kadar?
Hiç fena değil yani. yüz yetmiş dinar. Balığı satmadık. Balıktan daha hiç yenmemiş.
Şimdi üzüm falan almayacağım tabii ki buradan. Ee, paramız yok, daha fakiriz.
Turnuvalara
Bir saniye İzzetçim. Sözümü kesmezsen sevinirim lan.
Aslan.
Ee, o biz level almıştık en son. C tuşuna basarak karakter penceresini açtık da bu arada adım olsun ya. Yani karakterin adı. Sonuçta ben kullanıyorum. Ee, buradan
Burada zekaya vermek daha iyi olur.
aslında zeka değildi. Güç dedik. Ee, fırlatma değil. Evet evet zeka.
Zekaya verdiğimiz için.
Liderlik ve esir yönetimi dedim. Ee, ilk başta tek elleri yüz yapacağım. Ondan sonra da okçuluğu yaparız. Ee, biraz canımız şey olsun ya. Çoğalsın. Bir gün geçsin. Çüş lan dört dinar mı? He, barınma ücreti.
E, kamp
Doğru.
kamp kursaydık bence daha iyiydi.
Ya boş ver ya, dört dinar. Yani fazla bir şey değil. Evet, yüzde doksan sekiz dedi. Ee, girelim. Hana. Evet, burada arkadaşımız verdi parasını. Şimdi o bize bir görev daha verecek. Lan. Şimdi şu saçmalık. Koskoca şehri çapulcular basıyor. Nerede onlar? Çek kalkanı, hazır ol. Oha for. Gel gel kapışak. Gelin lan. Come V S lan. Uf, karıyı kes.
Ya Türkçeyi keselim.
<laughs> Bizde o anlamda demediğimi biliyorsun.
Anladım. Heh.
Evet, gir değerli kardeşlerim, öldürün. Bunlar da her şey devletten bekliyor ya. İşte onu ben alacağım. Dur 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 dur. Stop please. Dur lan. Ya ben al, şerefsiz, ben alacaktım onu ben. Tamam. Her kabadayı Kerim isminden korkacak tabi. Bunun evde iyiymiş ya. Hani yatak falan çok iyi.
Ee, ne kadar paramız oldu abi? sekiz yüz yirmi sekiz dinar bence güzel. Yani oyunun başında. Şimdi biraz daha adam alabilir miyiz? on beş. yirmi olsun bizim olsun.
Şu köylülere saldır da e, dinarlarımız çoğalsın. Kervan bak şurada.
Abi ben Nord Krallığı'na gireceğim için Nordlara değil de başkalarının köylülerine saldırırım da. Şimdi arenaya gidelim bakalım turnuva var mı etrafta?
Ben parayı veriyorum da bunlara hiç ödül mödül vermiyorlar.
Abi ölürsen vermezler.
Nedense.
Heh, Veluka şehri, Veluka Jelkala, Praven, Uksal, Şaris, Ahmerrat.
Ölmüyorum ki.
Ee, yani hemen hemen her yerde var. Başlayalım Preven'dan. Praven, Preven. Kendi üstüme tabii ki bahis oynamayacağım ilk turdan. Evet, kargı verdi beyler. Bu kargının en sevdiğim ağzına sıçayım. En sevdiğim özelliği koltuklanmış kargı vuruşu derken kargı koltuklanmış kargı vuruşu yedik. Ee, ve herkeste
Kargı var sanırım.
kargı var. Ee, bu da kötü. Yani bu turnuva bitmez anlamında. Biterse de zor. Aha bitti lan. O atı alacağım diyor. O atı alırsam iyi şeyler olur. Abi reis. Hadi. Bin. Evet, öptüm.
Can da fullmüş zaten Allah'tan.
Yani aslında can full olmasa da sorun olmaz.
Yani doğru dedi.
Evet, biri gitti.
Geriye kaldı iki kişi.
Ee, iki kişi, üç kişi kaldı için bir, evet iki.
İki.
Bir, biri bizdenmiş.
Hatta biri düştü.
Şimdi o ebesininkini görecek. Atı gördü. Abo evet.
Bizim adamlardan biri de ölmüş.
Oğlum bir kere o kargı yakın mesafeden şeyini görmez.
Neyse.
Evet, at çarpışa döndü. Lan. Ya blok yaptı şerefsiz.
Dikkat et Enes.
Tekrar şaka mı yapıyorum? Abi git sen ne biçim kargısın ya, gerizekalı. Ah güzel. Yes. yirmi dört koyduk. Of, gömdüm ona. Öleceksin pislik. Ata koltuklanmış. Evet, koltuklanmış vurmama rağmen sıfır hasar alan tek at budur herhalde. Tek canlı da o.
Yani bu yıldırım çarpıp da burnu bile kanmaması gibi bir şey yani. Koltuklarını şişirmiyor. Yani o nasıl ölmezsin? Evet, bu da öldü, bakalım şimdi ölecek mi şerefsiz? Yine ölmedi. Çok güzel. Evet, yine herkeste kargı var.
Galiba.
Galiba mı var?
Evet. Mesela başka oyunlarda, e, mesela Warframe'de en güçlü silah keskin nişancı silahıysa burada da en güçlü silah kargı arkadaşlar.
Yani.
Burada dikkat ederseniz silahları alırken güzelliğe değil de vuruş, yani gücüne bakmayın.
Abi güzellik falan kızlar işi ya.
Aynen.
Yani Mount and Blade savaş oyunu.
Ama bazı kızlar da gerçekten çok iyi savaş oyunları oynayabiliyor.
Abi oynayanlar var zaten. Bu arada bizim ata gömdüler. Sohbet ederken. Ya şerefsiz. Ya abi ben çıkıyorum ya turnuvadan.
Neyse yüz dinarımız gitti.
Hayır abi gitsin de yani şimdi o savaş bitmezdi ya.
Adamlar.
Kargı kargı nereye kadar? Hiç mi kılıç vermezsiniz ya? Evet, bahsimizi oynadık. İşte ya abo.
Oo süper.
Herkes okçu eğildi, şerefsize bak şerefsize. Şerefsize bak, okçu şerefsiz.
Senin at gitti galiba.
Ya benim at yoktu ki gitsin. Oha vurdum be.
Vallahi
Lan hatta ben öldürdüm adamı. Ee, bir kere o at ölecek. Yani. Böyle de. Evet, at olmasa bile. At ölmesin lan, biz bineriz. Evet.
adamımızı
Biri gitti.
geriye kaldı.
Ee, hesabın adı da evet. Geriye kaldı iki kişi. Evet. Atı kovalıyorlar şerefsizler. Allah'tan ölmedik. Yani öldük de turnuvadan elenmedik diyelim. Of, adama bildiğin Fatma Gül'ün suçu ne?
Galiba.
Yaptılar.
Arkada iptal ettiler bize.
Evet, tam onu diyecektim İzzet. Şu atı, şu atı alabilirsem kaçacağım oralardan gideceğim.
Birinden birinden bir ses geldi, duydun mu?
Şimdi hayır. He İzzetçim. Yani millet yanlış anlayacak. İzzet kadın yani sonuçta ne yapsın? Vaa diye mi bağırsın?
Sen de haklısın.
Yani mantıken saçma bir soruydu. Yani kadın vıı diye bağıracak hali yok.
Ama komik. Yani öyle bağırması biraz ilginç.
İnşallah kazanırız.
E bir kere kadının savaşta ne işi var? Diyeceğim de Kurtuluş Savaşı'nda kadınlar sayesinde kazandık. Ben de kendi kendimi bozdum lan şerefsiz arkacı. İt. Hadi elem.
Yine
Oh yes, elenmedim.
yine kadınlar bizi öldürdü.
Harbi lan, kadına laf attık, kadını öldürdü abi, öldürdü. Sıçtım ağzına, sen bittin. Tak. Ölsene, öl öl. Lan beş oldu. Altıncı da öldü.
Öyle elbette.
Yani o katılımcı kim var? E, dört kişi kalmış. Bahis oynadım. İnşallah top olamayız. Selamünaleyküm. Oha four.
Bu soru bari burada bırakalım.
Abi bir espri daha var. Oha five diye. İğrenç espri. Lan ah. O nasıl bir ölüş şeklidir lan?
Neyse.
Ee, evet şu savaşı bitirelim. Evet, kargı bir şey mi yani ya?
Hmm.
Yani, yani kalkan olduğu sürece fazla bir şey yapamam.
Bu kırılır sandık kalkanımız da kırılır.
Ya kalkan kırılır mı? Ya kırılır da ne bileyim. Ben bunu pek bırak. Neyse sıkıştı bu şimdi. Bu salak ölmeden hayatta çıkamaz. Yani büyük konuşmuyorum ama ölür yani.
Zaten oradan da
Ölsene şerefsiz. Atın da ölsün.
bunu atalım.
Hadi be. Her neyse pardon.
Önemli değil.
üç bin dokuz yüz seksen dinar oynadığımız bahislerden dolayı iki yüz dinarlık ödülde e, iki yüz dinarlık ödülde şeyden dolayı turnuvayı kazandığımız için.
Kazandık.
Şimdi şehirden ayrıl, biraz bir miktar paramız oldu. Şimdi köylerden biraz gönüllü toplarken
Erzak da alalım.
erzak satın alacağım. Gördüğünüz gibi çok ucuz. E, yün mü yiyeceğiz geri zekalı? Lahana. Ya direkt ışınlan ya abi. Hiç şimdi çekemem. üç Rodok. Bu Rodokların okçu birliği çok iyi oluyor. Yani bayağı iyi oluyorlar. Kaç okçu oldu? sekiz. iki tane daha lazım bize. Yani bir on tane falan olsun okçu.
Abi yani ya ben bilmiyorum bu adamı ya. İki tane niye vermedin oç? Şuş yedi. Ee, vur dedik, öldürdüler. Çok güzel. Ben bir zaman kaç dakika olduğuna bakayım videonun. Evet arkadaşlar, yirmi yedi dakika olmuş, yirmi sekize doğru ilerliyor. Ee, bugünlük bizden bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Ee, YouTube'a abone olup Facebook sayfamızı da beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki Mount and Blade Warband videosunda görüşmek üzere. Sen de bay bay de.
Bay bay arkadaşlar.
Evet, bay bay.